Evet arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Ben Egemen. Bugün sizlerle Adventure Time oynayacağız.
Benim kadar.
Adventure Time herkes biliyordur zaten.
Benim kadar.
Cartoon Network'te yayınlıyorlar.
Artık bir gözlükler bitecek.
Jake'in içinde de mikroçipler var.
Artık bir gözlükler
Mikroçip nedir? Herkes biliyordur zaten.
gözlük bitecek.
Mikrop. Evet.
Artık bir gözlük bitecek.
Eh. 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 Oh, yüzüyorum, yaşasın.
Artık bir gözlükler bitecek.
Ama çok saçma, tamam. Gidelim şuradan. Evi bir tanıtalım size.
Şu şu.
Aa, şuradan inelim. Şöyle.
Şu şu.
Şöyle.
Şu şu.
Şöyle, tamam. Ah. Tamam. Burası biliyorsunuz ki şey, parkur yaptıkları yer. Burayı benzetmeye çalışmış adam. Burası şey, yemek aldıkları yer. Ben üst kata da bir tane yemekhane koydum. Evet. Şimdi şurayı tanıtalım size.
Kutucu aa.
Evet, şöyle bir eşyalarımızı alalım.
Kutucu aa.
Evet. Şöyle hangisini alalım? Şunu bir iki tane, şunu iki tane, şunu iki tane, şunu iki tane alalım. Tamam, bayağı bir doyurucu bunlar yalnız. Tamam. Şöyle, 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 şöyle. Oo, çok iyi.
Ş Ş Ş
Burası biliyorsunuz ki zırhlarını falan koyuyorlar. Finn ve Jake. Şöyle şurada pantolon galiba, ha, yok. Chestplate'miş. Şurası da şey, hani gözünü açtığı bölüm var ya.
Bitti bitti. Bitti bitti.
İşte şey, böyle oturuyorlar. Oturuyorlar. Yine arkasından geliyor Finn'in, pat diye gözünü açıyor. O bölümü izlemişsinizdir eminim.
Şurada hani şey futbol var ya, şey Bimo'nun anne, arkadaşı. Bak böyle güvendeyim diyor, sonra arkasına bakıyor, o yapıyor. Dur şurada dere olması lazım. Hayır, hayır dere yokmuş. Ben atlayamam o yüzden. Şöyle bay yiyelim. Şurası da şu daha da buz kralının evi. Tamam. Tamam, yeni yeni bir tane daha yiyecek alalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Eh tamam, şöyle alsak daha mantıklı. Tamam, iki tane daha alalım. Buz kralının evini de göstereyim size. Buz kralının evi. Buz kralının evine gidiyoruz. Biraz yorulacağız ama giderken. Tamam. Kestirme yoldan gidelim.
Fifty fifty.
Ama bayağı bir kaygan burası giderken yani düşebiliriz. Uy, bakın kayıyoruz. Gerçekte böyle olmuyor ama benzetmeye çalışmış. Eh, zar zor gidiyorum. Oh tamam. Bu buz kralının evinin altı. Ee, şöyle gidelim. Bakayım. Buraya hiç gelmemiştim. Burası neresi? Neyse boş ver.
Aa, bir şey koymamış chestlere. Güzel demek için. Bir dakika, pek göremiyorum. Heh, işte buradan. Buraya.
Cemal oradan çık gel buraya.
Ve böyle gidemeyiz. Buz Kralı'nın evini de tanıttım. Burası kapalı dükkan. Kapalı dükkan, kapalı dükkan. Kapalı dükkan, kapalı dükkan, kapalı. Neyse.
Şadi.
Hoppa, tamamdır. Acaba kimse var mıdır içeride? Burada kimse yok.
Ay.
Evet arkadaşlar. Gitsin.
Hiç gitmiyor.
Şunu şöyle oy. Acıkmış.
Çok güzel.
Evet.
Çıkar. Çıkar.
Tamamdır.
Ne? Hayır. Kapım var.
Evet arkadaşlar.
Ne? Hayır.
Şöyle tırmanalım.
Kapım var. Çıkar kaçtı. Şadim şadim. Şadim şa. Hiç gitmiyor. Şöyle peki geldi.
Evet arkadaşlar. Oy bayağı yüksek ama.
Gideyim buradan gideyim. Gideyim. Hadi gideyim buradan gideyim. Hadi gideyim buradan gideyim. Hadi gideyim buradan gideyim. Gidelim. Hadi gideyim buradan gideyim.
Aynen.
Hadi gideyim buradan gideyim.
Hepsinden beş tane.
Yoy.
Hepsinden beşer tane aldım.
Yoy. Yoy. Kapı gelirsen gideyim. Hı? Sen duydun mu?
Böyle gördüğünüz gibi. Buraya hiçbir şey pişiremiyorum.
Gideyim buradan gideyim. Gideyim.
O değil, sen biraz şey yap.
Hadi gideyim buradan gideyim.
Neydi adı? Sen biraz dövüş, ben biraz daha atayım.
Gideyim.
Oh be.
Affedersin.
Yatayım şöyle.
Kapım var.
Dur.
Tekrar kaçtı.
Heh, tamam.
Dedi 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 dedi.
Aynı zamanda da kurabiyemi yiyeyim.
Şadim şa.
Dört tane kurabiyem var. Bir tane de bal kabağı. Ah be, stick. Nereden dolduruyoruz? Jake geliyorum. Şaka şaka. Ah. Evet. Arkadaşlar böyle hepsi şey yapmasın diye.
Hepsi dolmaz diye şeyden dispenser yok. Evet. Evet arkadaşlar. Başka tanıtacak yer yok. Evet arkadaşlar, video burada sona erdi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bu mapı şey map Map for Minecraft P'de arama motoruna Adventure Time yazın. Normal yazılışıyla İngilizce yazın. Adventure Time Create House diye bir şey çıkacak galiba. Onu yükleyin. Aynısı çıkacak yani. Siz de bakarsınız öyle. Bir de Şeker Krallığı var. Siz onu yazınca zaten biraz alta gittiniz mi? Görünüyor Şeker Krallığı da. Heh. Ve bay bay. Son bir envanter yiyelim. Bay bay.